Ha, Öhümce abi video yapmıştı. Videosunu beğeneyim. Duy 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 duy. Bir de kanalına abone olayım. Abone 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 şimdi. Evet, bir de çana açıklayayım da Ben yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Öhümce abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün GTA 5 online ile karşınızdayım. Bugün şöyle bir garajımı bir göstereyim dedim sizlere. Şöyle görüyorsunuz. Ve bir önceki videoda hatırlıyorsanız demiştim ki bir e, sports kategoride bir araba alacağım demiştim ve sizlerden yorum beklemiştim araba isteği beklemiştim ve bugün arkadaşlar Okalot Pariah isimli araba sports kategorisinin en hızlı arabası Okalot Pariah 1 milyon 400 bin dolar parası var bunu satın aldım sizlere ama şöyle bir sıkıntı var sıkıntı ne diyeceksiniz oyunda yani bu tür arabaların yani sports kategorideki arabaların yarışları neredeyse hiç yok. Yani bu arabayla Bugün muhtemelen yarış yapamayacağız. Yapma ihtimalimiz çok ama çok düşük arkadaşlar. Biz yine device eğitimiz en pahalı arabamızda sanırım devam edeceğiz gibi duruyor. Arabamıza binelim artık. İsterseniz şimdi hemen ilk yarışta başlayalım. Sport kategoride bir yarış denk gelirse o arabayla oynarız. Ha, yeni arabamız var ama yarış yok maalesef. Biz yine eski tip e, bu mükemmel arabamızda oynamaya devam edeceğiz. Şimdi ben bir yarış bulalım ve yarışa başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar ilk yarışımız şansımıza motor yarışı çıktı. Yeni bir motorumuz yok biliyorsunuz ama motor da alabiliriz bak ilerleyen zamanlarda. İlk bir motor yarışı yapacağız bugün. Ardından araba yarışlarına geçeceğiz. Muhteşem bir gün olacak GTA 5 online de bugün. Yine desteklerinizi bekliyorum tabii ki yalnız. o baya bir kalabalığız ha. Demek ki baya bir motor yarışı isteği gelmiş bugün. Yalnız bizim motor da efsane duruyor. Bakalım şimdi iyi bir çıkış geldi. Turbolu bir çıkış yaptım. Şu an için önlere doğru ilerlemeye çalışıyorum ama motorumuz hiçbir şey yapılmayan bir modifiyesi yok. Lan oğlum sakin olun. <laughs> Oo, vay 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 vay. uçuşlara bakın çok iyi. Bir uçuş daha. <laughs> yalnız, yalnız çok mu geri kaldım sanki? Şu an 7. sırada devam ediyorum arkadaşlar. Bu motorlarla kaza yapmak kolay değil. Hani şöyle birbirinize vuruyorlar gördüğünüz gibi ama çok da fazla bir şey olmuyor yani motorlara onu söyleyeyim. Şu an için Beşinci sıraya kadar geldim. Dördüncüye geldim. Vay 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 vay. Bir anda önlere gelmeye başladım arkadaşlar. Yani dediğim gibi bizim şu var ya motorumuz, arabamız full modifiye olsa bizi kimse geçemez bu oyunda Bakın size o kadar söyleyeyim ama işte yok yani bir e, araçlarımızın modifiyesi yok. Yoksa sürücülük süper ama araçlar maalesef kötü. Şu an için dördüncü sıradayız motor yarışında. Şimdi bir uçuş. Çok iyi. Devam devam devam. Oo bak adamlar geçişlere Baksanız abi. Bu kadar hızlı gidiyorlar ki yani. Ya ne kadar kaza alıyor beni. <laughs> Sürekli kaza alıyor. Şu an dördüncü sırada yerimi korumaya devam ediyorum arkadaşlar. Bu yarışı ben muhtemelen ilk üçte bitiririm gibi gözüküyor. Çünkü öndeki araba motorlar da öyle yani çok fazla adam üstüne çıktım. <laughs> Şu an dördüncü sıradayım hala. Ben bunları geçerim ya. Bak size söylüyorum şimdiden. Ben yani ilk üçe çok rahat giderim. Bak ilk üçe rahat girerim. Ama gerisini bilmiyorum. Şu an için Ooo iyi, dö iyi döndüm iyi döndüm döndüm 3. sıraya geldim bile çok zor bir dönüştü ama 3. sıradayım şu an 26'ya 43 yani yarışın yarısından fazlası bitti diyebilirim ve 3. sırada yerimi koruyorum arkamdaki rakip bayağı uzak kaldı bak onu söyleyeyim haritadan görüyorsunuz çok geride kaldı ben kolay kolay üçüncülüğü bırakmam. Hatta belki ikinci belki birinci bir olabiliriz bugün. Muhteşem bir açılış yapıyoruz motor yarışıyla. İlk üçte başladım bile. Yani muhtemelen de böyle bitiririz. Belki bir ikinci olabiliriz. Öndeki bir kaza maza yaparsa. Yani yoksa üçüncüden ben size bugün geriye düşürtmemeye çalışacağım. Ama şu an muhteşem bir yarış oluyor gerçekten. Ama dikkat çok iyi çok iyi. Abi birincilik. Aha bir tanesi düştü. Abi ikinci düştü şu an iki. Yani birinci düştü ben ikinciliğe geldim şu an içi. Büyük şans. Bakın bunu kaybetmememiz lazım. Birinci adamı geçemeyiz bu saatten sonra ama muhtemelen yarış ikinci bitireceğiz. Abi çok iyi. Arkadan geliyor adam. Çok feci geliyor. Bak ses söyleyeyim Bak geliyor orada gördünüz mü? Çok hızlı geliyor. Yarışın bitmesi. Şu rampanın başında yarış bitiyor. Yani bakın 41. checkpoint. Son iki checkpoint kaldı. Muhtemelen yarış ikinci bitireceğiz. Muhteşem bir açılış yapmış olacağız arkadaşlar. Gerçekten güzel bir yarış olacak. Uçuşumu yaptım bakın. Bitiş nokta sonrası. İnşallah arkadan bir anda uçup da geçemez bizi. Geçemez, geçemez, geçemez. Ve bir uçuş daha geldi. Arkadan geliyor ama fayda etmez. İkincilik işte bu kadar ya muhteşem yarıştık diyebilirim. Ben bayağı bir eğlendim arkadaşlar. Gerçekten çok eğlendim. Motor yarışında ikincilik geldi. Devam edelim. Evet arkadaşlar yarışımız başlıyor. Bu sefer de bir sokakta bir, bir yarışma olacak. Ne olacak anlamadım. Böyle bir sanki caddenin ortasında bir yarış. Oo yalnız çok kalabalığız şu an. Bakalım motor yarışındaki gibi yine şöyle ilk üçe girebilecek miyiz diyeceğim de kötü başladım. Niye beni çok en arkada başlattı anlamadım şu an ama en arkada başladım ama hızlı bir şekilde önlere doğru geldim farkındaysanız. o oh, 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 oh. Abi toparlan dur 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 dur. Hadi. Hadi abi. Lan. <laughs> Allah'ım. Bu neydi böyle? Çok acayip başladık. Şu an için 7. sıraya kadar düştüm. Demin ne oldu öyle herkes kaza yaptı ya. Çok kötü oldu arkadaşlar bu. Çok kötü oldu ama ben bunlara gene de yetişebileceğimi düşünüyorum niye ise ya ben öyle geliyor şu ilk üç arabaya yetişirim gibi geliyor ama bakalım göreceğiz bunu da geçtik Bunda geçtik altın sıraya geldim şu an için. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Merakla bekliyorum bu yarışın sonucunu. Size bugün ilk üçten aşağıya düşmek istemiyorum. Yani tüm yarışlarda ilk üçte olmak istiyorum. Ama tabii ki gene de belli olmaz. Bakacağız göreceğiz. Öndeki adamlar biraz fark açmaya başladı. Deminki saçma sapan insanların hatasından dolayı. Ama öndekine ben bayağı bir yetiştim diyebilirim sizlere. Güzel dönüş güzel dönüş. Şu öndeki ikisini yakalarım da. Öbürü ilk baştaki ilk 3 kişi baya bir fark açtı arkadaşlar onlara bilmiyorum yani yetişebilir miyiz ama bugün umarım GTA 5 online'da sizlere şöyle güzel yarışlar yaparım bak adam bak Bak işte gördünüz mü ya şimdi ben ne diyeyim şu maviliğe Şimdi yani bak ben bu yarışı bitiremesem bile ilk 3'te ama o maviliği kesinlikle benden önce bitirmemeye çalışacağım gördünüz değil mi yaptığını o mavi arabanın Bakalım şimdi göreceğiz bir yetişirsem Fena işler olacak arkadaşlar. Yani durduk yere geldi çarptı bize. bu ortalığı karıştırdı. Ben de gittim başka adama falan çarptım. Baya bir sıkıntı oldu. Bakalım şimdi bir yetişirsem aşağı falan uçuracağım kesin. Yani tek hedefim onu böyle aşağı aşağı uçurmak falan olacak muhtemelen. Şu an için 6. sıraya geldim. Şu adam mıydı? Bu, bu muydu ya? Yok bu değil herhalde ya. Mavili. Abi o muydu ben vallahi karıştırdım ha. Hangisi olduğunu karıştırdım. Arkamızdaki de olabilir. Ya da ya vallahi Nick'in unuttum ya. Şu an 3. sıraya geldim bu arada. Aa bu değil miydi? Bak bak geliyor bak arkadan şey yapıyorlar. Bak ama taktiğimiz iyiydi. Ya vallahi unuttum bir an ya. Ha ben nasıl unuttum hemen ismini? Daha şimdi oldu olay. Hemen adamın Nick'ini unuttum ha. Böyle bir şey var mı ya? 2 dakikada Nick nasıl unuturum ben? Neyse Neyse ben zaten onu geçtiğimi düşünmedim Şu öndeki adam da olabilir gerçi ya. Şu öndeki adam da o olabilir ama hangisi olduğunu dediğim gibi unuttum yani. Şu an gerçekten bilmiyorum hangisi olduğunu. Ama ben şu an ikinci sıraya kadar geldim. Birinci adam nerede mesela? Adam aa bak. Trollleyecek mi ne yapacak o ya? Adam yok piyasada. Birinci adam. Allah Allah şu an birinci yok. Biz ikinciyiz ama önümüzde kimse gözükmüyor. Ya o kadar mı iyi oynuyor adam yani? Ne kadar ileri gitmiş olabilir ki arkadaşlar? Aa şu ilerideki adam mı? Mavili gözüküyor bir tane. O da değil. Yo. Vallahi birinci kayıp. Şu an biz ikinciyiz. Bakayım. Aa orada gidiyor bak gördünüz mü? Kırmızılı biri gidiyor. O adam demek ki. O baya fark atmış. Neyse demin o bize mavili vardı ya gıcıklık yapan. En azından o elemanı biz her türlü geçtik. Merak etmeyin. Şu an için ikinci de devam ediyoruz. Çok çok aksiyon bir yarış oldu bugün. Gerçekten muhteşem oynuyorum bugün gene. İkinci sıradayım şu kırmızılıyı da geçersem var ya yok artık bak üstten gidiyor adam. O bayağı fark attı arkadaşlar. O adamı geçmek şu an herhalde imkansa yakın diyebilirim. Çok fark var çünkü aramızda. O aralardan sıyrıldı. Hiç böyle çarpışmalara falan denk gelmedi. Bastı gidiyor. Bak şu an görebilecek miyiz? Bak aslında bak bu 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 gördünüz mü? O adamdı. Ee, birinci olan <laughs> ama tabii ki onu geçemeyiz arkadaşlar çok fark attı ama benim amacım zaten ilk üçte olmaktı bugün sizlere de onu inşallah yaşatacağım tüm yarışlarda şu an motor yarışında ikinci olduk hatta yanlış hatırlamıyorsam araba yarışımızdayız ee, şu an ikinci sırada de devam ediyoruz bak adam geliyor ya Allah'tan trollük mollük yapmazlar ha var ya çok kötü olur daha yeni gidiyorlar ya <laughs> çok fark attım ben de çok fark attım adamlara benim önümdeki de bana çok fark attı ama yapacak bir şey yok bizi o kadar aşağı aşağı düşürmeye çalıştılar. Onlarla uğraştık. Yoksa şimdiye biz her türlü ilk birinci sırada olurduk diyebilirim ama çok heyecanlı oluyor yine yarışlar. Muhteşem oluyor. Adam nerede abi? Adam ta nerede gördünüz mü? Oo abi o adam iyice fark açmaya başladı ha. Vallahi iyice fark açmaya başladı. Muhtemelen bir sonraki yarışta daha doğrusu bir sonraki GTA 5 online videosunda ee, arabamızın, bu arabamızın biraz daha modifiyesi yapılmış oluyor çünkü motor seviyesinin güçlendirmesinin ikincisi açılacak. Yani bayağı bir iyi olacak, onu söyleyeyim sizlere. Adam nerede belli değil, var ya kırmızılı gitti yani. Adam o kadar hızlı gidiyor ki nerede olduğunu gerçekten bilmiyorum şu an için arkadaşlar. Şöyle devam edelim biz. İkinciliğe adayım. Çok rahatım adam bitirdi yarışı zaten. Biz de birazdan bitireceğiz ve ikincilik gerçekten güzel bir sonuç arkadaşlar. Gerçekten iyi bir sonuç. Çünkü o kadar sıkıştırdılar ettiler çarptılar bilmem neler falan düşürdüler aşağı falan ona rağmen ikinci olduk. Çok iyiydi ya. Gerçekten çok eğlendim bir yarış oldu. Güzel oldu diyebilirim. Motor yarışında ikinci olduk. Araba yarışında ikinci olduk. E şimdi... Biraz birincim olsak ya. Olabilir miyiz? Bakalım göreceğiz. 28 level'a çok az kaldı bu arada. 30 level'da motorun ikinci güçlendirmesi açılacak. Bakalım bugün olmaz ama bir sonraki videoda inşallah öyle bir şey yapabiliriz. Şimdi isterseniz bir yarış daha yapalım arkadaşlar. Haydi bakalım yeni bir yarış daha geliyor bu seri yine süper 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 arabamızla yarışıyoruz arkadaşlar. Bu bizim artık var ya efsane arabamız oldu. Device 8 gerçekten yani beni niye sonda başlatıyorsun anlamadım ya. Abi hep beni sonda başlatıyor bugün. Anlamadım ama iyi bir çıkış yaptım sağdan şöyle açılı açıla gidiyorum. Yalnız gene ortalık karışacak gibi gözüküyor ama ben yine tabii ki aralardan sıyrıldım. 7. sıraya kadar geldim. Abi çok eğlenceli oluyor ya. Bak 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 kırmızıya bak. Abi bu deminki deminkilerin aynısı var hemen hemen yarışlarda. Ya abi böyle oluyor. Bakın o adamlar sonra farkı açıyor gidiyor birinci oluyorlar ya. Kazaya karışmayanlar. Biz de böyle kaza yüzünden gerilerde kalıyoruz. Ya bu çok saçma oluyor. Bak sarı adam bastı gitti mesela. Ya nasıl bir daha geçeceğiz onu bilmiyorum. Onun bir hata yapması lazım. Böyle kazalar kötü oluyor. Hani herkes karışsa kazayı anlayacağım ama herkes karışmayınca bayağı bir gıcık oluyor. Bak bundan arasından ben geçerim. Az kalsın spin atıyordum. O burada var ya iyi dönmem lazım. Oo işte budur ya. Yemin ederim mükemmel döndüm orada. Çok iyi kurtardım diyebilirim. Şu an için 3. sıradayım arkadaşlar. Adam geçti. Tistiye soğup. O nasıl ismi ya? Sen uçuracağım aşağı. Ben de bugün Ay <laughs> gördünüz mü? Asif <laughs> fendi. Var ya. Muhteşemdi diyebilirim. Bak kırmızıya bak. Kırmızıya bak. Bak kırmızıya bak. Kırmızıya bak. Trollük yapıyor. Yalnız çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hiç sıkıntı yok. Trollük yaptılar ben de yaptım sıkıntı yok arkadaşlar şu an soldan bir tanesi bize yetişmeye çalışıyor geliyorlar 3. sıradayız aşırı heyecanda başladı yarış muhtemelen bana şimdi saldıracak o birkaç tanesi yani onlar da beni aşağı falan vurmaya çalışacak mı bakayım aferin çalışmadı bak görüyor musun son anda bir şey yapmazsa tabi vay helal olsun adam hiçbir şey yapmadı bak yanımızdan geçti gitti hemen şuradan bir sıyrılalım çok iyi gidiyoruz şu an için ikinci sıradayım arkadaşlar. Yalnız adam tam arkamda. Bakayım vuracak mı bana? Aferin. Bak bak arkadan gelen vurdu ama. Onlar nasıl geçti abi bizi bir anda ya? Bak şu mavili yine başladı ya. Bak bu mavili tam bir troll arkadaşlar. Demin A ben bilerek yapmadım vallahi adama gördünüz. Mecbur çarptım yani. Mecbur çarptı o aşırı eğlenceli oluyor. Bak sarılı işi biliyor. Ön tarafı dikiyor. Öyle yapmak çünkü oyunda avantaj. Bakın pembeli yapmadı ne hale geldi. Sarılı oyun oynamayı biliyor arkadaşlar onu söyleyeyim. Bakalım. Ha ben onu geçerim. Kusura bakma. Sarılı seni geçeceğim. Ben hiç yolu yok yani. Bu yarış gerçekten çok eğlenceli başladı. 35-46. Abi yarış bitmek üzere. Çok az kaldı yani. Bir dakika falan anca sürer yarış. Tek tur açmışlar yarışı. Onu söyleyeyim. 36. checkpoint'ten geçiyoruz. Yarışı ee, bitirmeye çok az kaldı. Arkamda kadar beni geçmek üzere yalnız. Onu söyleyeyim. Aa, dibimde. ama o adam trollük yapmıyor ya. Muhtemelen çarpmayacak ama şu an benden hızlı. Bak işte bak öyle dedim yaptı ama şimdi ben onu ne yapacağım arkadaşlar onu muhtemelen uçuracağım çünkü yani hadi güle güle hadi güle güle bak bana artistik yapmaya çalışıyor bak ya <laughs> aşağı gitti ya kendisi kaşındı arkadaşlar kendisi kaşındı bak ben hiçbir şey yapmadım ilk başta gördünüz adam geldi vurdu orada bana ben de onu artık yapacağımı yaptım ve muhtemelen yarışı Öndeki adam tabii ki bu saatten sonra bir şey olmaz. Ve biz de herhalde yarışı ikinci bitiriyoruz. Abi bugün ne oluyor? İkincilik gün herhalde. Gerçekten o muhteşem yarışıyorum bugün. Gerçekten <laughs> adam arabasını vurduk. Çok eğlenceliydi. İnanılmaz eğlenceli bir yarış oldu. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok güzeldi. Bir yarış da yapalım. Ardından bitiririz. Çünkü 1, 2, 3, 4. yarışı yapacağız. Bakalım. Yine şöyle heyecanlı bir yarış olur umarım. Devam edelim bakalım. Haydi bakalım. Son yarış. İnşallah son yarışı birincilikle kapatırız ve muhteşem bir yarış olmuş olur. Ama ben ilk üçten bugün düşeceğimi gene sanmıyorum. Yalnız gene beni sonda başlatıyor ya. Yani bu sefer bir kişi daha var arkamda. Niye böyle anlamadım. Güzel bir çıkış yaptım. Ama turbolu çıkış yapamadım. Biraz kötü yaptım. Nerede güzel yaptım ya. Abi ne oluyor? Ya bir gidin ya. ya. bir gidin abi ya. Var ya bak şunların yüzünden sonuncuyum görüyor musunuz? Ya çok kötü başladım bu sefer. Çok kötü başladım. Ne oluyor böyle? Lan bir gitsene. Yeşilli var ya. Delirtti beni ya. Abi çok kötü yaptık ya. 11. sıraya kadar düştük ya. Yani saçma sapan oynuyorlar arkadaşlar. Saçma sapan oynuyorlar gerçekten. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum ama gerçekten bugünküler bayağı bir saçma oynuyor ama onun sıraya kadar geldim. Tabi bu yetmez. Bize ilk 3 lazım arkadaşlar. İlk 3'ten aşağısı artık bizi kurtarmaz ama ben tabi kisin için gene gelmeye çalışacağım. O ne yapıyor lan böyle? Gördünüz mü kırmızılıyı? Ya bak işte ya. Ya arkadaş ya vallahi anlamıyorum arkadaşlar. Yani böyle saçma sapan araba kullanmayı bilmiyorsan bir git. Oynama ya yarış yapma. Niye yarışa giriyorsun ya? Hayret bir şey ya. Bak onların yüzünden ne kadar geriye düştük görüyorsunuz değil mi? Ya valla ne diyeyim bilmiyorum arkadaşlar. Şu an 8. sıradayım ama tabii ki bizim için 8 gerçekten kötü diyebilirim. Basmamız lazım. Bak adam 7. sıraya geldim. Yani acayip acayip pişler, Acayip acayip pişler. 6. sıraya geldim. Baya bilerlemeye başladım. Yani ilk 3'e ben herhalde girerim gibi. Oyunda bir gereksiz bir kasıyor. Biraz drop, drop yiyorsun. Niye anlamadım. Yani kasma ihtimali sıfır benim bilgisayarda ama niyeyse bir Acayip acayip bir tuhaf tuhaf kasıyor gibi geliyor. Oyun da kafayı yedi. 6. sıradayız arkadaşlar. Son yarışımızı yapıyoruz bugünkü. Bakalım bugün ilk 3'e girebilecek miyim? Çok geride kaldım. Adamların saçmalığı yüzünden ama genelde önlere doğru gelmesini bildim ve şu an gördüğünüz gibi 5. sıraya kadar, 6. sıraya kadar yetiştim. tabi ben bunları geçebilir miyim? Yani aman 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 spin atıyorduk. Spin atıyorduk ama iyi kurtardık. Şu an hala 6. sıradayız. Yarışımız iki tur olması beni ümitlendirir. Çünkü iki tur yani e, elbet bir şekilde geçeriz. Bak bu adam trollük yapacak ama yemedim. Trollük yapacaktı gördünüz mü? O mavili hep öyle. O nikli adam tis diye bilmem ne var ya. O sürekli trollük yapıyor. Oynamayı da bilmiyor. Gelere gidene şey yapıyor. Önünü kesmeye çalışıyor ama sıkıntı yok. Bizim sıraya kadar geldim arkadaşlar. Şimdi bir de şu öndekini alırsak. Diğer arabalar baya bir fark açmış yalnız ya. Onlara yetişebilecek miyiz bilmiyorum ama yani. Şu an 5. sıradayım. Bu arabayı çok rahat geçerim. Aman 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 aman. Orada kötü bir spin attım. Kötü bir spin attım. Arkadaki geliyor. O maviliğe gıcık oldum. Ya ona ben bir aşağı falan uçuracağım ben bir kere arkadaşlar arabayı. Şimdi de söylüyorum ya yani bir şeyler yapacağım ona. Lan araba üstümüzden uçtu gördünüz mü? <laughs> İyi ki çarpışmadık. Şu an için devam ediyoruz. Baya bir eğlenceli oluyor yalnız. Öndeki araba baya bir e, geçmemek için zorluyor ama ben geçeceğim seni. Yani hiç e, başka yolu yok. Gri araba. Seni her türlü geçeceğim. Hatta sana şöyle bir hareket. Hadi güle güle. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Aynısını bize de yaptılar. Dördüncü sıraya geldik bile. Öndekiler tabii farkı biraz açtı. Yani öndekiler biraz e, açtı farkı. Muhtemelen herhalde dördüncülükle bitiririz gibi gözüküyor. Daha öne çıkamayacağız gibi arkadaşlar. Yani öyle hissediyorum ben. Fark çünkü biraz fazla. Onların bir kaza maza bir şeyler yapması lazım. Yoksa geçemeyiz ama yine de 15. sıradan buraya gelmemiz gerçekten iyi bir sonuç arkadaşlar 15'ten geldik hatırlıyorsanız buraya bayağı bir kötü yerden geldik ama aa öndekini yetiştik tamam biz onu geçeriz Sarılıyı geçeriz sarılıyı muhtemelen o bayağı bir yavaş mı gidiyor kötü mü gidiyor bir anlamadım bir garip gidiyor yalnız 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 dön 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 dön, dön. çok kötü gittim Abi araba dönmüyor ya vallahi zor döndü ha araba resmen zor döndü yarış bitti bu arada adamlar bitirdin azından bazıları muhtemelen ee, yok pardon bitmemiş ya. Birinciliği de el değiştirmiş. Birinciliğe başkası geçmiş onu söylüyormuş. Ben yanlış yaptım. Hala dördüncü sıradayız bu arada arkadaşlar. Hala da ilk üçe girebilmiş değilim. ve Niye oyun kasıyor ya anlamadım. Ufak ufak drop yiyoruz arkadaşlar. Sebebini bilmiyorum ama yani yemememiz lazım normal şartlarda bu bilgisayarda ama. Bugün bir gariplik var. Bak öndeki kişi gidiyor gördünüz mü? İki kişi hem de bayağı bunlar iyi yarışıyor. Ben şu üçüncüye bir yetişebilseydim. Tabi bir kaza yapsaydı çok güzel olacaktı da adam herhalde kaza yapmayacak gibi gözüküyor. Ya o kadar geriden geldim. Gene dördüncülük gerçekten güzel yarış bitti bu arada. İkincisi bitirdi yarışı. Üçüncü önümdeki adam o da bitirdi. Ve ben de artık dördüncülükle yarışı bitirdim arkadaşlar. Yani on lükten gene iyi bir yere geldik. Keşke ilk üçe girseydik ama yani olmadı maalesef. Sonuncuyu dördüncülüktence kurtarabildik ama gene de bence oldukça başarılı bir yarış oldu. Gerçekten süper oldu diyebilirim. Mükemmel yarıştık bugün. Umarım siz bak şu adama bakın. Bak şimdi bak. Nerede o adam? Ha çıktı oyundan gördünüz mü? Oyundan çıktım basacaktım. Neyse. Ee, umarım eğlenmişsinizdir. GTA 5 Online isteyenler sizin içindi bu video. Güzel bir desteğinizi bekliyorum. Like, like artık ne atıyorsanız atın. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.